Bugün aslında şehir
Yani yani. Yani. Aynen.
ya oğlum ya.
Yok ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Neyse.
Yok yok ben kendimden başka kimseye zarar vermem öyle.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Onu kendim diyorsa.
<laughs> Yola yola kaka yapıyor bu.
<laughs>
Ne yapıyor nasıl şey?
Tabii tabii ben sildim.
La kaç la soytarı.
Oo.
Oğlum.
Ha? Sildim lan.
La?
Sildim ben de hiç kimseyle uğraşmıyorum.
Anam. La kaç.
Oho sildim.
Kaç.
Ara sıra açmıyorum diyor. Açmıyorum diyor. Öyle yok.
O nasıl, o nasıl oğlum as nasıl bir aslında şey bu?
Yok kocacığım biz o kadar şey değiliz canım ya. <laughs>
Bir dakika geliyorlar üstümüze, bu ne ya? Oğlum tam burada fark etme şeyi var.
Ben de ben de kocacığım.
Ay dombili dombili dombili.
Sağ ol. Sağ ol. Tamam kocacığım. Tamam. Ben de.
Onun koşmuş.
Tamam. Biliyorum beklerim ben de.
Hayır.
Hı hı. Tabii tabii tabii. Aynen aynen. Aynen.
Ya oğlum gözleri çok korkunç lan.
Aynen kocacığım. Aynen. Senin gibi kadar.
Aa!
Hiç kafanı yorma.
Aa!
Hı hı. Doğru doğru kocacığım. Aynen. Evet. Ben de.
Hayır.
Ben de kocacığım.
Hayır. Ah!
Ben, ben seni öpüyorum. Sağ ol kocacığım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Ben öpüyorum.
Burnum kaldı. Anlamı. Stop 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 oğlum dur. Dibimdeymiş. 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 Yoğun aslında şehir çok sıkıcı. Bu, bu videoyu çok kısa sürede bitiremem. Bu ne lan? Enzukiya şehri. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu bir arkadaşlar buna bin like gelirse onun Enzuka şehrinin videosunu çekeceğim de. Şu manyak bir şu şey bizim peşimize bir bıraksa. Hayır sakın bitme. Bir yere saklanmalıyım. Enerjim bitiyor. Hayır. Aha oğlum bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Bo boşum atlıyor. Dolu yere bir atlıyor ya. Oğlum tamam sen neden yere kaka yapıp duruyorsun ya? Bu ne ya? Yola bile asit vur. Ama bu asit mi yapıyor lan? Pardon abi.
Şuraya saklanıyorum. Hayır. Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak'a girdim. Uy, hu. Şimdi ben buradan geçebilirim. Çok kolaymış oğlum ya. Çok kolay dedikten sonra benim ölmem. Hmm. Merhaba arkadaşlar, ben video çekiyorum. Üç reklam kullandığına farkında. O Mario, Mario. Hayır, hayır, hayır anne. Ah, kafamı kırdım. Ya, ben nasıl buraya geldim? Oğlum tam da iyi ki de bunu videoya almışım. Bu nasıl oldu lan o? Yoksa neyse. Enzoku ya en arkadaşlar bir bin like gelirse e, şş, bir daha tekrar ediyorum arkadaşlar. Bin like gelirse en, Enzuku'ya şehrinin videosunu çekeceğim. Ya bir dur, bunun, bunun arkasındaki asita basarsam ne olur acaba? Tamam sen masumsun. Bizi gördüğü zaman örümcek örümcek moduna moduna ya ya. Arkadaşlar dört dakika o, oldu neredeyse neredeyse beş dakika olacak. Lan bu yoksa benim, bizim mikrofonumuzu mu duyuyor? Oğlum ne diyorsun sen? Adı du du diyor. Ya bu ne ya böyle saldırmadı mı ne kadar şey oluyorum. Ama basıyorum basıyorum bir şey olmuyor. Arkadaşlar video yine kısa olmuş olabilir. O yüzden özür dilerim. Bye.